Halden çekilen malların hesabı.
Tamam.
Ee, inşaat ve kooperatif hesabı.
Tamam.
Bu da hanın ve tamirhanenin hesabı.
Nedir bu elli bin lira?
Avukat Hilmi Bey istetti, nereye vereceğini siz biliyor musunuz? İşi halletmiş.
İyi, söyle beni arasın.
Çorumlu bizim Rıza'ya diklenmiş. Bundan böyle ben malı istediğimden alırım demiş.
Bak hele. Ee?
Sizden emir almadan bir şey yapmak istemedim baba.
Emri almış oldum. İcabına bakın. Tarık nerede?
Dükkanların hesabını, kirasını alacak.
Git bul, kendin getir bana.
Halit Bey abicim hiç uğramadı. İstersen kirayı sana vereyim.
Aylık hesabı almaya gelmedi. Bir karı kız olayı olmuş galiba. Kadir Ağa'ya telefon ettim abi.
Geçen hafta uğradı beş dakika. Geliyorum birazdan dedi, gidiş o gidiş.
Biz de merak ediyoruz abi. Benden işitmiş olma. Arap Reşit'in dostuyla bir davası var. Kör Kadir'i sıkıştır.
Bana bak, kafamı bozma. Yaşatmam ulan seni.
A- abi ayağının altını öpeyim.
Yürü. Konuş ulan.
Tamam abi.
Konuş diyorum sana. Konuş!
Yedi kulede bir kat tuttu abi.
Düş önüme. Babam seni çağırıyor.
Dün gece eve gelmedin. Neredeydin? Sabah Samatyalı Rıza geldi. Kızıyla aranda bir şeyler olmuş. Bu kaçıncı ulan kaçıncı? Hepimiz delikanlı olduk. Hepimizin macerası dalgası oldu. Ama ailemizin babamızın adına şerefine toz kondurmadık. İt! Hayati Şahin'le görüştüm. Yarın gidip kızını isteyeceğim sana.
Senin ailene kız vermek benim için bir şereftir.
Sağ olasın. O şeref bize ait. Anasını yollarım yarın. Kadınlar kendi aralarında nişan, nikah, düğün tarihini tayin etsinler.
Bak evlat, nereden nereye? Senin babanla kardeş sayılırız biz. Gençlikte beraber silah çektik, beraber vuruştuk, beraber damda yattık. Kaç kere ha?
Tam üç kere.
İş ortaklığı ettik. Çok paralar kazandık. Mekan açtık, mekan kapadık. Sonunda iki hudut çizdik. Burası senin mıntıkan, burası benim dedik. Allah ne verdiyse. Edirne'den Kars'a, nerede adımız geçse hürmet gördük. Öyle değil mi ha?
Allah'ıma bin şükür ha.
Demem o ki, ne baban, ne de ben şerefimize adımıza toz kondurmayız. Halit Bey oğlumuzun çok metini işittik. Sana gelince yürekli ama haşarı delikanlı diye tanırız seni. Gençlikte her şey olur. Ama evlendiğin kız Hayati Şahin'in kızı. Kızımın üzülmesini istemem.
Nişanlanıncaya kadar kızın yanına yaklaşmak yok. Hayati benim kardeşim sayılır. Müslüman ailedir. Başımı belaya sokma, tamam mı?
Tamam baba.
Bu itten sen mesulsün.
Emredersin baba.
Şişi beş.
Sana yolladılar abi.
Sağ ol canım. Benim yerime oynasana. Konuşmayın be! Merhaba millet.
Oo, maşallah damat bey, maşallah.
Başlatmayın damadınıza.
Bırak o ağır bitirim ayaklarını. Hapı yuttun.
<laughs> Benimkisi iş olsun diye evlenmek oğlum.
Alo. <laughs> My darling.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Göz açtırır mı sana peder bey inek?
Onun ruhu bile duymaz be.
Kayınpederden ne haber? Ulan benim peder anlatıyor. Eskiden kadırgalı hayatı deyince karıların korkudan sütleri kesiliyormuş. <laughs>
O senin dediğin milattan evvelmiş oğlum. Var mı benimle okey oynayan? <laughs> Niye? Ne oldu?
Sen önce borcunu öde oğlum. Hı, harbi laf etti.
Ne borcu?
Bizim erkeklik kitabı ne diyor? Oku da öğrensin hanım evladı.
Erkeklik kitabı bölüm iki madde seksen yedi der ki: o inek ki evlenecek, bekarlığa veda etmeden önce arkadaşlarına Allah'ına bir ziyafet çekecek. Anlayan nerede abi?
Evet doğru.
<laughs> İstediğiniz ziyafet olsun be. Çatlayacaksın oğlum.
Ziyafeti babam da çeker. Tıkındıkça kafası işliyor. Devam et, devam et.
Yani demek... Yani diyor ki ziyafetle kurtaramazsın diyor. Öyle değil mi lan?
Ee, başka ne yapacağız?
Sabaha kadar sendeniz oğlum.
Biraz açıklar mısınız beyefendi?
Yani önce ziyafet, sonra şerefimize uygun düşecek bir pavyon muhabbeti. Tabii tabii, öyle değil mi çocuklar? Tebrikleri sonra kabul edeceğim. Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs> Tamam abi.
Pavyon dediysek fulya bar demedik ama.
Tabii, tabii.
Değil mi?
Gel öpeyim seni, gel. Harika konuşuyor çocuk.
Nereye isterseniz oğlum.
Hilton'a ne dersiniz?
Ha?
Niye? Doludur.
Gene dişi yumurtlayacak ayı yavrusu.
Ne diyorsun lan ayı?
Karanfil.
Karanfil. Ne? Karanfilli Naciye mi? Tebrik ederim seni. Gel. Gel. Ver bakayım, ver bakayım.
Orası neresi be?
Gel, gel öpeyim seni.
Helal olsun ulan ayı yavrusu. Abi karı tevatürmüş. Bizim Ekremler gitmiş. İstanbul'da böyle kız yok diyorlar.
Ben de işittim, o biçim kıvırıyormuş ha.
Tamam, oraya gideriz.
Ama bırak be, boşuna konuşuyoruz bunda ya, hadi ya yaram.
Götürelim dedik ya, başka ne yapacağız?
İyi ama ana baba günüymüş her gün.
Masa ayırtırız.
Bırak be kardeşim, bunlar da erkek diye geçiniyor.
Bana bak bakımsız Tarzan, alırım ayağımın altına.
Yemezler bu teknikleri oğlum. Ziyafetten yırtmak için hır çıkartacak ha.
Eee etti be!
Bağırdı! En sevdiği arkadaşına bağırdı. Bırakın bunu ya, yaramaz bu adam ya.
Konuşmayın. Boşuna zahmet etmeyin oğlum.
Küsün buna ya, küsün.
Erkeklik kitabını kapatmış, hiçbir şey anlamaz, hiçbir şey.
Bak Tarık abi, arkadaşlar der ki pavyon kalabalık.
Ee?
Ee, bizim maksadımız ne?
Ne, ne?
Son bekarlık gecende şöyle biz bize birkaç fıstıkla beraber yalnız başımıza, değil mi efendim? Ya, bir de bana geri zekalı derler.
Bir dakika yani. Şşt! Yani siz şimdi pavyonu kapatmamı mı istiyorsunuz?
Aa, uyandı adam, uyandı.
Bak ne güzel anladı ya.
Bizim maksadımız senin rahatsız olmaman be şeker kardeşim.
Ee, eksik olmayın. Başka sıkıntınız?
Allah şükür iyiyiz. Sadece o geceki karılarda az kullanılmış olsun, tamam mı ya?
Ee, başka emriniz var mı? Allah aşkına sıkılmayın, söyleyin.
Yok, başka bir şey yok.
Yalnız sen yengeleri ayarla, gerisini bize bırak.
Hadi, hadi beyler, okey. Mahmut Usta, çaylar benden.
Gel lan buraya. Ulan kızı bu, senin başının altından çıkıyorlar değil mi?
E, ekmek elma çarpsın, ben söylemedim abi, vallahi.
<laughs> Hadi lan. Ne haber lan zampara, aile davası ne oldu?
Sorma abi, kız dün gece bir orta yaptı, abin kafaya bir yükseldi, tak bir kafa doksandan, o biçim anlarsın ya. Değil mi lan kız?
Doğru mu lan?
Palavra ya, şey doğru abi, doğru. Bir kafaya yükseldi böyle, bir koydu gol oldu abi.
Evet, dinliyorum.
Halden çekilen malların listesi. Dağıttım hepsini. Hesap ilk sayfada.
İtiraz eden?
Estağfurullah. Kimin haddine?
Devam et.
Hamamın hesabı, hanın kiraları, mağazaların hesabı, benzin istasyonunun hesabı.
İnşaat?
Sizden emir bekliyoruz.
İyi. Ben öğleden sonra uğrarım. Gidebilirsin.
Baba, bu akşam arkadaşları bir yerlere götüreceğim. Bekarlığa veda yemeği. Adetmiş.
Tamam.
Biraz masrafım olacak baba.
Ne icap ediyorsa yap. Parayı kasadan alırsın, ben muhasebeciye söylerim.
Sağ ol baba.
Serserilik istemem.
Geçti onlar baba.
Hadi, hadi.
Sigara yaksana abi. Abi be. Kardeşine bir kıyak yapsana.
Neymiş?
Bu akşam bizimkileri pavyona götürüyorum. Bekarlığa veda gecesi.
Ee?
Karanfilli Naciye diye biri varmış, oraya.
Kısa kes.
Abi be, bir telefon etsene. Senden çekinirler ha. <laughs> Hadi be abi be. Aa işte, telefon numarasını da aldım. <laughs> Aslansın be abi be.
Egdi yar boynun egdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil,
Dom dom kurşunu değdi. Gel gel dübele gel. Gel gel dübele gel. Gel gel dübele gel. Verme dom dom
Gel lan, gel öpeyim seni, içimden geldim.
Dilim harap oldu.
Bana bak, Neco.
Bir dakika beyler, bir dakika ya! Bu bekarlığa veda gecesinde bizlere fedakarca cüzdanını açan inek arkadaşımıza huzurlarınızda teşekkürü bir borç biliyoruz. Şerefine!
Hani nerede bu kızlar?
Sarışın yengenizdir ona göre.
Abi, şu siyahlı var ya, ona ben yanaşıyorum.
He. He. Aa, o benim, benim.
Pembeli tam bana göre.
Oo, buyurun.
Keyfinize bakın arkadaşlar.
Ha gidi.
Al bakalım. Müsaade.
Vay yam yam, ağzının tadını biliyorsun ha. Fıstık gibi kız aldın ha.
Konuşma lan.
Hadi tamam.
Kim bu para saçan keriz?
Kara Kadir Ağa'nın küçük oğlu, belalı olmayanı.
Kalın mı?
Oo, o biçim.
Ya.
At bakayım bir diş. Oh, yavrum benim. Hadi bakalım. Ay, ay aşağıya düştü, şuradan alalım, çıkartalım yavrum.
<laughs> Bu mu karanfilli Naciye?
Ne haber?
Yapma. Yapma.
Çiçek almaz mıydın?